Her şeyi yaptınız. Eğer sulamaya dikkat edemezseniz bu iş biter arkadaşlar. Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugünkü çektiğim ikinci video. 16 dönüm çilek bahçesindeyiz. Bunu siz de çok merak ediyordunuz. Çok yorulduk. Şu an dikim aşamasındayız. Malçlama bitti. Şu ellerimizin haline bakın. Yorucu oldu ama inşallah değecek buna. Aşağı yukarı şu an 16 dönüm bahçenin 5 dönümünü dikim, 5 dönüm çilek dikimini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bu 5 dönümden sonra nasip olursa da geriye kalan kısmını dikeceğiz. Şimdiye kadar ne yaptık? Malçlama yaptık. Malç, diğer malçtan ziyade daha önceki yapmış olduğumuz şeyleri siz biliyorsunuz. Yani hayvan gübresi attık. 30 tona yakın hayvan gübresi attık. Bunun dışında 2 ton leonardit atıldı. Ekstra bir şey yok. Toprağımız kirli. Biraz daha suyu tutan bir toprak. Şimdi su ölçümlerini de yapıyoruz arkadaşlar. Damlamamızı çektik. Buraya 8000 metreden fazla damlama gitti. Ana boru, sulama borumuz orada 90'lık boru kullandık. Sonra yan arterleri, şu girişleri 63'lük borulardan kullandık. 2 tane 10 tonluk tankerimiz var. Çıkışları 32'lik. Toplamda 64 yapıyor. Bununla sulamaya çalışıyoruz. Basınçlı sulamaya çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Binlerce fide var. Her şeyi yaptınız. Eğer sulamaya dikkat edemezseniz bu iş biter arkadaşlar. Gerçek manada biter. Toprağınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şu malçlamaya dikkat edin. Gergin olsun. Rüzgar atmasın. Bu sera taban örtüsü olduğu için aralara çok toprak atmadık. Bunun dışında vallahi biz de çok heyecanlıyız arkadaşlar. Yani gerçekten çok yoğun çalışıyoruz. Bu arada birkaç tane video atmaya çalıştık size. Ama nasip olursa bakacağız, hep beraber göreceğiz. Çilek cinsimiz Albion. Toplam buraya dediğim gibi 25.000 fide dikiliyor. Çileklerimizin köklerini bir önceki videoda görebilirsiniz. Hatta buraya da şimdi ekleyebilirim. Bunun dışında çok bir anlatacağım bir şey yok. İşin doğrusu aklıma gelmiyor. Yani neler anlatmam gerektiğini bunu siz soru olarak sorabilirsiniz. Her şeyin en başından sonuna kadar söylediğimiz gibi kesinlikle arkadaşlar nitrat bazlı veya işte kimyasal gübrede pompalaması yapmayın. Bunlar bitkilerimizi bir kendi haline bırakalım. Onlar size dönüşünü sağlayacaklardır. Sulama periyotlarına dikkat edin. Bunun dışında gübre atmayın arkadaşlar. Geleceğimizi tehlikeye atmayın. Kimyasal gübreler toprakları mahvediyor. Biraz önce suyumuzla ilgili bir dalgıç pompa getirdi arkadaş. Onun söylediği şey çok içler acısı bir şeydi.
O pompanın içindeki kauçuk malzemeleri toprağın içindeki, yani suya karışmış, artık yeraltı sularına karışmış kimyasal gübreler kauçuğu parçalıyor diyor. Bu parçalamadan dolayı pompanın ömrü çok kısalıyormuş. O kauçuğa bunu yapan bizim geleceğimize neler yapmaz ki, yani bunu böyle düşünmek lazım. Az alın, öz alın, yani herkes bunu böyle yapsın ama emeğinizin karşılığında almayı ihmal etmeyin. Şimdilik bu videoda da söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Eğer merak ettiğiniz bir şey varsa yorum olarak düşmeyi unutmayın. Biz yorumlara dönmeye çalışırız. Şu aynı şeyden çok sorulursa zaten videosunu yapıyoruz.